Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün eskiden attığım videolara izliyorum. Miniş videoları bu arada, haberiniz olsun. Bu arada 100 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Hatta 100 bile geçmiş, 102 olmuşuz. Lütfen böyle devam edelim. 5000 aboneye ulaşmayı çok istiyorum. Ve profilimden de bana abone olursanız çok sevinirim. Buradan bakalım bakalım. Ben bu arada arkadaşlar bir tane video çekiyorum. Bir tane video koy, yani bir tane video izleyeceğim. Ben seçip geliyorum videoları. Arkadaşlar çok eski, eski bir video değil ama yine de ideal bir video. Şu Minişler Klan'ı değerlendiriyoruz. Gireceğim. Bu arada siz de kanalımdan izleyip like edebilirsiniz bu videoya. Başlamadan önce arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Ben videoyu hızlandırarak izliyorum. Çünkü 7 dakika ve onu izleyene kadar oho 7 yani 7 dakika bayağı olur. Zaten 1 dakika geçmiş bile. Neyse devam edelim.
Dur kızım, sence fiyonklu şapkayı mı alayım yoksa fiyonksuz mu? Ben de ikisini de beğendim. Sence hangisini alayım? Anne bence ikisi de güzel. Ama fiyonklusunu daha çok beğendim. Gözlerine daha uyumlu. Evet kızım. Babamlar neye bakıyor bir baksana. Tamam anneciğim. Bonbon geliyor musun? Geliyorum. Acaba diyorum deldirmesem. Deldir deldir, bir şey olmaz. Bir şey soracağım. Acaba burada kulak deldiriyor musunuz ya da işte? Evet deldiriyoruz. Ne taraftan? Durun siz şuradaki koltuklara geçin, ben geliyorum. Tamam. Ha bir de şey, hangi küpeden istiyorsunuz? Ne çeşitleri var? Bir düz var, onlar 5 mini kuruş. Bir de kalpliler var, onlar ise 8 mini kuruş. Ben 8 mini kuruş olan kalpliyi alacağım. Tamam. Siz geçebilirsiniz. Tamam. Buna oturayım. Rengi ne olsun? Mor olsun. Tamam. Durun ben şöyle bir deleyim. Kulağınızı deleceğiz değil mi? Evet. Ben şu tarafa geçeyim şöyle. Heh, oldu. Ay çok acıdı. Ay, şey çok acıdı. Geçer biraz sonra. Bak ben 3 tane aldım. Size alacak mıydınız? Yok, ben oturdum sadece arkadaşım beklemek. Tamam. Ay şunu alamadım. Ay çok acıdı. Ne yapabiliriz? Geçer dedim ya. Bana da ilk öyle olmuştu ama sonra hemen geçmişti. Gel şimdi benim için biraz aksesuar bakalım. Tamam. Geldim. Sen şu... Ay. Evet buradaki çanta güzelmiş. Bakalım mı? Olur. Şey, pardon geçebilir miyiz? Tabii ki de. Tabii ki de. Baksana bir deneyeyim. Zaten şöyle bir deneyeyim. Sen ona göre yorumla beni. Tamam. Böyle. Ve taşıması rahatsa alabilir. Alalım yani. Bence gayet rahat. Böyle ister böyle taşırız, ister de böyle taşıyabiliriz yorulunca falan. Daha kolay olur. Evet. Bence ben beğendim bunu. Ben bunu alacağım. Tamam. Tamam. Kaç liraymış baksana bir. Bakayım. Fiyatı yazmıyor. Neyse derken bakarız. Beraber alırız zaten. Aynen. Aa şu şey ne güzelmiş. Ev süsü. Ama gerek yok ya. Daha evimiz bile yok. Doğru. Hadi gel ödeyelim. Geliyorum. Şunu da alayım da. Şey biz bir çanta sarı çantadan aldık. Bir de 8 liraya kulak deldirdik. Yani şu küpeden falan. Tamam fiyatına bakalım. Toplam 18 bin kuruş. Tamam veriyorum. Ben onu sen işte ne aldıysak onları verelim. Tamam. Dur ben şunu alayım. Buyurun şu 10 mini kuruş. Bu da 8 mini kuruş. Ay koyamadım. Hayırlı işler. Yine bekleriz. Gel.
Kızım sence şu turuncu ojeyi mi alayım yoksa yeşil ojeyi mi? Anne benim en sevdiğim renk yeşil. Aman pembe, evet yeşil pardon. Yeşil, bence yeşil al. Turuncu da güzel, hangisini alsam bilemedim. Ya ben anne yeşil al. Zaten her evdeki neredeyse bütün makyaj malzemelerin yeşil. Uyumlu olur. Haklısın kızım. Bence de alalım. Bence de yeşil alayım. Yoksa ikisini mi alsam? Anne abartma. Tamam tamam. Hadi gel kızım, hadi yemeğe gidelim. Tamam anne. Hayırlı işler. Ne bekleriz? Kızım sen de ayakkabı alalım mı? Yok anne ya, senin evde bir sürü var. Haklısın. Ama sen alsak. Anne cidden abartıyorsun. Haklısın. Masraf yapmayalım hem de. Evet. Şu fiyonkluğu alacaktın değil mi? Evet. Fiyonkluğu da alalım gidelim işte. Başka şey alırsak. Tamam. Babana bakacaktın sen. Heh, tamam bakacağım. Unutmuşum. Hı. Kardeşin abini de çağır. Tamam. Abi annem seni çağırıyor. Tamam. Baba sen niye bakıyorsun? Ama biz bu ev süsünü çok beğendik Karla. Alacağız galiba kızım. Kızım demesem de şey desem olmaz mı? Kapluş. Tamam. Tamam kapluş. Biz bunu alacağız galiba. Biz bunu alacağız. Başka annenin istediği bir şey var mı? Yok anne. Herhalde. Şu makyaj malzemelerine bir baksın da. Şuradaki. Tamam. Biz bunu da alacağız. Tamam öyle olsun o zaman. Hı. Şey biz bir de bunu alacağız. Bir de şey dondurma şeylere bakacaksan makyaj malzemelerini şu taraftarlar. Tamam. Kızım siz şurada bekleyin. Burada bekleyin, ben bakıp geliyorum. Tamam. Ay tam da aradığım şeyleri buldum. Onun adı neydi ya? Ojeyi. Ay düştü. Ay bu çok güzeldi. Ben bunu çok istiyordum. Çok da pahalıydı. Bu da ucuzmuş fiyatı. Ay bir de şu ruj güzel ha. Rujun hepsini de kırdılar. Yani kırdı derken bitti. Evet bunu da alalım. Başka da bir şey almayalım. Gerek yok zaten. Hepsi evde var. Şunun aynısının yeşili falan. Evet yeşili var. Evet ben bunları aldım. Başka da bir şey almayacağım. O zaman hadi kasaya. Tamam. Hazır mı? Hazır hazır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like'a basmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Arkadaşlar ben açıkçası bir videoyu beğendim. Yani bence gayet güzel bir videoydu. Tek sıkıntısı, iki tane sıkıntısı vardı. Gerçi bir tane. Bir sıkıntısı şeydi arkadaşlar. Çok minişler gözükmemiş. Direkt elimle avucumla, yani resmen avucumla böyle tutmuşum. O yüzden minişler zor gözükmüş. Ben o yüzden videoya 5 puan veriyorum. Yok pardon, 9 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, videomun daha sonuna geldik. Abone olup like'a basmayı unutmayın. Bay bay.